Herkese merhaba arkadaşlar, ben Can. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival Games oynuyoruz. Bu arada arkadaşlar Mobizen sağ olsun videoyu ilk başlattığımda çekmedi. Ben de uyuz oldum, ona bir daha videoyu başlattım. Aynen. Çekmedi abi, çok fazla uyuz oldum. Bir şey var. Ben gol test ettim. O yüzden güzel şimdi. Bir saat olacak ama o kadar da kötü değil yani. Şimdi bugün arkadaşlar bayağı uzun zamandır video gelmiyordu arkadaşlar. Siz de biliyorsunuz zaten, beni takip etmeniz önce benim kaç abone olduğumu bakın bakalım. Belki birdir. Bilmiyorum. Çünkü arkadaşlar bayağıdır benim şey sorun çıkartıyor. Var ya. Arkadaşlar ben zaten Android'e geçmeden önce şeyden yapıyordum. Şunu iPad'den yapıyordum. Şurada 5 var arkadaşlar. Normalde ben yani şu an iPad'e Bu arada bundan önce attığım video Limited Game Intro V1 arkadaşlar. Onu da kullanamadım. Bu arada şurada adam var. AFK mısın? Nesin sen? Geberteceğim. Aha. TP mi attı oğlum? Neyse. Bu arada arkadaşlar LBSG'deki bug'larını düzeltildi. Gerçekten çok iyi oldu. Ben de artık Survival Games. Dur, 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 öleceksin, öleceksin, öleceksin. Hadi ölürsün. Hadi. Abi. Abi sen nesin? Hadi. Öldü, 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 öldü. Koş. Abi. Ölüyordum ya lan ben. Dur hemen şeyim. Çok quick olmamız lazım. Şunu da giydim. Nasıl ama çok şekil aldık. Onun dışında arkadaşlar burada falan kayıt çıktı. Ondan sonra kayıt çıktı ne ya? Sorun çıktı, kayıt çıktı değil. Neyse işte arkadaşlar anlattığım gibi bu arada o arada çok heyecanlıydı ya. Adam şurada kılıç olduğunu aldım. At bunu. Ben yine bu geldi. Neyse şu an vuracak bir tek bu var. O yüzden bunu da kullanırız artık. Ekmeğimizi yiyelim yanlış. Çok şekil konuştum. Şu an chestplate
Var mı yazan arayan Eren?
Evet arkadaşlar, çok manyak baskın yedim. Gecenin bu vakti zaten annem sinir oldum şu neyse. Hemen gidiyoruz arkadaşlar. Bir tane sponsordumuz var. Çok şekiliz gerçekten. Ah! Ama bir adam var. Öleceksin var. Öleceksin. Ben KSC gençliğim. Ben KSC gençliğim. Öl. GG, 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 GG. Ve GG. GG. Evet arkadaşlar, şeydeki ilk oyunumuzda kazandık. Survival Games'teki ilk oyunumuzda kazandık. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Beni desteklemek için abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere herkese ve hoşça kalın.